Çok muhterem Hazirun, ben de yüksek heyetinizi, saygıdeğer katılımcıları, hem askeri hem sivil bürokrasimizi, kıymetli hocalarımız ama bilhassa da bugün bu sempozyuma ilgi göstererek aramıza katılan genç kardeşlerimizi, öğrenci kardeşlerimizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Tabii böylesi bir günde benim nazarımda burada bulunmanın ayrı bir anlam ve önemi var. Çünkü Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencisiyken henüz Kayseri Makine Mühendisleri Odası'nın daha evvel düzenlemiş olduğu faaliyetlerde öğrenci kolunda bulunmak suretiyle görevler üstlenirdik. Sonra zaman geldi, Kayseri Makine Mühendisleri Odası'nda personel olma şerefine nail olduk. Ardından da idari görevlerimizi yaptıktan sonra Cenab-ı Allah bir başka kapı açtı. Ankara'daki görevimize geçtik. O yüzden bugün burada Sayın Süleyman Varol'un şahsında kendi ailemi Makine Mühendisleri Odası'nda ayrıca selamlamak istediğimi ve selamladığımı da ifade etmek istiyorum. Saygıdeğer hazırım, tabii savunma insanlığın temel ihtiyaçlarının içerisinde geliyor. Barınma gibi, giyinme gibi artık temel bir ihtiyaç. Fakat bu ihtiyacın da bilhassa içerisinde bulunduğumuz 21. yüzyılda çok değişik, çok farklı alanları da olmaya başladı. Yani savunma denilince bugün aklımıza belki yalnızca silah sistemleri gelmiyor ya da gelmemeli ya da yalnızca insanlı araç sistemleri gelmemeli ama düşünebilen, komut alabilen yahut komutsuz bir şekilde kendisine verilen görevi ifa edebilen makinelere de cihazlara da ihtiyaç olduğu bir çağda yaşıyoruz. Sadece bununla mı sınırlı? Hayır, sadece bununla da sınırlı değil. Siber dünya dediğimiz gündemimize yeni giren bir başka alanda daha savunma ihtiyaçlarımızın hasıl olduğu gerçeği de karşımızda bulunuyor. Ve siber dünya ile birlikte belki de 21. yüzyıl ve sonrası açısından insanlığın gündeminde olacak ve bugün küresel rekabetin ana unsurlarından olan uzay sahasının da savunma dediğimiz alanı kapsadığını ifade etmek lazım. Bunları çoğaltabilmek mümkündür. Enerji ile alakalı konuları burada sayabiliriz. Gıda ile alakalı konuları sayabiliriz. Ama her ne olursa olsun savunma dediğimiz hususun yalnızca burada Türk Silahlı Kuvvetlerimizin, şanlı ordumuzun çok saygıdeğer personelleri de aramızda bulunuyor. İçerisinde bulunduğumuz dönemde yalnızca askeri kesimi kapsamadığını, dolayısıyla asker, sivil dayanışması ve hatta akademik camianın da katkı vermesi ve sağlaması gereken bir alan olduğu gerçeği de karşımızda bulunuyor. Peki bu bize neyi getiriyor? Bu bize neyi kazandırıyor? Savunma sanayinde geride bıraktığımız yıllarda da gördük ki eliniz ne kadar güçlüyse sözünüz de hem bölgesel seviyede hem küresel seviyede o kadar fazla geçiyor. Ve potansiyelinizle birlikte hem bölgesel hem de küresel gelişmelere müdahale etme noktasındaki kudretiniz, ki bunların hepsi sizin bağımsızlığınızla alakalıdır, bir bakıma bağımsızlığınızı pekiştirme ve koruma kudretiniz de aynı oranda yükselmiş oluyor. İşte bugün gelinen aşamada adım adım savunma sanayimizdeki yerlilik oranının artırılmış olması, ki bazı rakamlara göre bu oranın çok şükür %80'lere çıkarıldığı ifade ediliyor. %80'lere çıkarılmış olması Türkiye açısından yürütülen bölgesel ve küresel siyasetteki elimizin neden güçlü olduğu sorusunun bir başka cevabıdır. Uzun yıllar terörle mücadeleye Türkiye çok ciddi kaynaklar ayırdı. Keşke bu sorunla karşı karşıya kalmamış olsaydık ama ne yazık ki Türkiye'de bu sorunu var edenler Türkiye'nin de hem enerjisini hem kaynaklarını bu mücadele sahasına aktarmasına sebebiyet verdi. Ve bu mücadelede de çok ağır bedeller ödedik. Ve bu bedelleri ödemişken, içerisinde bulunduğum bu bedelleri ödemişken verilen mücadelede ne yazık ki Türkiye kendisiyle sözde müttefik olan ülkelerin zaman zaman ambargolarıyla da, örtülü yahut açık ambargolarıyla da karşı karşıya kaldı. Bilhassa hem yerli oranımızın artması savunma sanayinde hem de politika anlamında terörle mücadelede yeni konsepte geçişiyle birlikte Türkiye'nin savunma anlamında da çok ciddi ve çok hızlı bir sürecin içerisine girdik. Bunu hep beraber gözlemliyoruz. İşte bunun ilk kazanımlarını belki de terörle mücadele sahasında aldık ama bölgesel gelişmelerde de Türkiye'nin ortaya koyduğu milli politikalardaki kararlılık duruşunun ana kaynağının da bu saha olduğunu ifade etmek lazım. Peki bu neyi getirdi? Çok saygıdeğer misafirler, çok basit bir örnek vermek istiyorum burada. Çok asil bir milletin evlatlarıyız hep birlikte. Böylesi bir milletin evladı olduğumuz için Cenab-ı Allah'a ben hamd ediyorum. Zeki, akıllı, çalışkan, yeri geldiğinde ne yapacağını bilen ve bağımsızlığın karakteri olduğunun bilinciyle hareket eden, bu uğurda da kendisinden ziyade önceliğini ülkesine ve milletine veren asil bir evlatlarız hepimiz.
Tarihimizdeki bazı misalleri doğru değerlendirmek ve bugünle mukayese edip yine faydalı bir şekilde yorumlamak lazım. Hepimizin bildiği bir gerçek. Bu bir propaganda olmaktan ziyade Türk milletinin bir hedefe varma noktasında aklına koyduğunu nasıl başardığının en güzide örneklerinden belki. İstanbul'un fethi 1453. Hepimiz biliriz. Hem bizim tarihimiz açısından ama bilhassa da bizimle birlikte Batı tarihi ve tüm insanlık açısından son derece önemli bir dönüm noktasıdır 1453 yılı. Burada İstanbul'un fethinde sadece üstün bir askeri deha ve askeri mücadeleden ziyade ortaya konulan savunma sanayi ile alakalı çok ciddi ve önemli başarılar vardır. Yani şahi topların yapılması ve bir bakıma o döneme dair yeni nesil havan toplarının yapılması ve hatta Haliç'in üzerine inşa edilen seyyar köprünün yapılması dahi 1453 yılının şartlarında savunma sanayi anlamında Türk milletinin verdiği üstün gayreti gösterir. Ve bu gayret silsilesi insanlığın bir noktadan bir başka noktaya önemli bir sıçrayış yaşayıp ilerlemesine sebebiyet vermiştir. Şimdi içerisinde bulunduğumuz dönem 21. yüzyıl ve özellikle de bu tarihler. Emin olun Türk milleti yeni bir çağın daha kapısını aralamaya başladı. Dikkat buyurursanız bilhassa hem insansız hava araçlarımız ve özellikle de silahlı insansız hava araçlarımızın görev sahasında kullanılmasıyla birlikte askeri anlamda da çok değişik neticeler karşımıza çıkmaya başladı. Buna verebileceğimiz en bariz örnek belki de Karabağ Savaşı'dır. Azerbaycan ve Ermenistan arasında Azerbaycan'ın vermiş olduğu haklı mücadelesinde askeri olarak hem stratejik düzeyde hem taktiksel düzeyde hem de operasyonel düzeyde sergilemiş olduğu başarı belki de yeni bir çağın kapısının aralanmasına sebebiyet verdi. Niye? Çünkü burada çok saygıdeğer komutanlarımız var. Bir askeri uzman değilim. Ama şöyle bir olayı siyasi ve diplomatik olarak yorumladığımızda karşımıza çıkan gerçeği ifade etmek isterim. Belki de milyonlarca dolar tutarındaki tanklar yahut kara sistemleri, ki bunların içerisinde hava savunma sistemleri de dahil, baktığınız vakit çok daha ucuza ve çok daha akıllıca imal edilmiş bir SİHA tarafından belki de birkaç bin dolarlık bir akıllı mühimmatla imha edilip harp sahasının dışarısına çıkarılabiliyor.
Allah nasip etti. Ben Karabağ'a gidip görme imkanı elde ettim. Çok zorlu bir coğrafya, çok çetin bir coğrafya. Bu çetin bir coğrafyada da Azerbaycan ordusunun, Türk askerlerinin orada 44 günlük vatan muharebesinde nasıl başarı elde ettiğinin sorusu elbette oradaki askerlerin, Azerbaycanlı soydaşlarımızın üstün gayretinde saklı ama bir de akıllardan çıkarmamak lazım, Türk aklının üstünlüğünde saklıdır. O yüzden Türk aklının 21. yüzyılda bu savaşla beraber daha ciddi gelişmelere kapı açabilecek ve Türkiye'nin elini güçlendirecek, Türkiye'yi de küresel mücadelede çok daha ileri bir noktaya taşıyabilecek potansiyelde olduğunu ifade etmemiz lazım. Tabii burada da kalmamız bizim için yeterli değil. Çünkü politik itibariyle dünyadaki rekabet, milletler mücadelesi dediğimiz serüven dinamik bir süreç, statik bir süreç değil. O yüzden sürekli iyileşme, sürekli geliştirme, sürekli gelişmeye açık olmak lazım. Bu süreklilik noktasında da sözlerimin başında ifade ettiğim gibi sivil askeri işbirliğinin makul bir düzeyde olması büyük önem arz ediyor. Ve akademik camiamızın da elbette ki buna katkı sağlaması. Ben bu kapsamda bu sempozyumun bugün şehrimiz Kayseri'de yapılmasını da son derece önemli buluyorum. Çünkü sadece Cumhuriyetimizin ilanından sonra değil, aynı zamanda hem Selçuklu döneminde hem Osmanlı döneminde de Kayseri önemli bir savunma sanayi merkeziydi zaten. Osmanlı'nın önemli barut kaynaklarından bir tanesi bizim buradaki Pınarbaşı'dır mesela. Bilenleriniz vardır mutlaka aramızda. Selçuklu döneminde de bu böyleydi. Cumhuriyet dönemine girişimizle birlikte devletimizi kuran kurucu kadrolarımızın iradeleriyle ilk teyyare fabrikalarından bir tanesi Kayseri'de açıldı. Ve burada çok ciddi üretimler yapıldı. Ve burada üretilen uçaklar yurt dışına ihraç edildi. Peşi sıra ana tamir olarak bizim ifade ettiğimiz, zannederim ikinci ana bakım merkezi olarak geçiyor. Buradaki ikinci ana bakım merkezi komutanlığımız ki çok önemli bir tesistir. Yine Makine Mühendisliği Odası'nda çalışırken burada periyodik kontroller kapsamında denetimlere gittiğimizde inceleme imkanını Cenab-ı Allah bize de nasip etmişti. M60 tanklarının modernizasyonunun yanı sıra Leopard tanklarının modernizasyonu ki o herhalde birinci ana tamir fabrikasında yapılıyor. Bunların modernizesi ve imkan verilmesi halinde, imkan tanınması halinde Türkiye'nin kendi bu anlamdaki kara taşıt sistemlerinin sadece tamir ve modernizasyon değil, üretimi noktasında da bir birikime sahip olan şehrimiz var.
Bu potansiyeli daha fazla nasıl ileri bir noktaya taşırız, nasıl geliştiririz? Süleyman Beyler bunun hassasiyetini ve kaygısını bizle paylaştılar. Bizler de kendilerine bu düşüncenin çok doğru bir düşünce olduğunu söyledik ve bir kapı çaldık. Bugün aramızda değiller ama Kayseri'nin yetiştirdiği, Kayseri'nin bağrından çıkıp Türk milletine çok üstün ve büyük hizmetlerde bulunmuş olan ve hala da bu üstün hizmetlerine devam eden, gece demeden, gündüz demeden, yorulmadan, zaman zaman biliyorum çünkü belki de uyumadan bu milletin huzuru, refahı, birliği, dirliği için çalışan çok değerli bir hemşerimizin kapısını çaldık ki o da Hulusi Akar Beyefendidir. Allah kendilerinden razı olsun. Komutanımıza gidip bu sempozyumla alakalı bilgi verdiğimizde kendileri de bunun çok önemli olduğunu ifade ettiler. Ki bu anlamdaki çalışmalarda da Kayseri'nin bilhassa havacılık tecrübesinin 21. yüzyılda sivil unsurla da birleşimi noktasında önemli biliyorsunuz. Kayseri'ye bilhassa Airbus'la alakalı bakım tesislerinin yapılmasıyla ilgili önemli bir desteği olmuştu. O da bunu çok olumlu karşılayıp katılacağını söyledi ama bugün NATO toplantısına katılmak üzere bir başka ülkede, aramızda değil. Ama sağ olsun kendilerinin teşvik ve desteğiyle bugün bu sempozyum yapılabildi. Ve ardından pek tabii Türkiye'de savunma sanayinin belirli bir stratejik düzlemde ilerlemesini sağlayan bir başka isimle daha temas kurma ihtiyacı hasıl oldu bizlerde de. O da yine Savunma Sanayi Başkanımız İsmail Demir hocamızdır. Kendisinin de bu anlamda Türkiye'de cephede askerimiz mücadele ederken geri planda askerimizin kullanacağı her türlü malzemeyi, her türlü sistemi üretme ve tedarik etme noktasında gerçekten çok başarılı çalışmalar olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetiştirdiği, milletimizin bağrından çıkan çok saygıdeğer bir isim. İşte bütün bu kadroların bugün burada bizleri buluşturmasını vesile olmaları bir tarafa, Türkiye için sergilediği üstün gayretlerde memleketimizi inşallah 21. yüzyılda küresel bir güç haline getirecek altyapıyı çoktan hazırlamaları ve bunları yine hayata geçirmelerine de sebebiyet verdi. O yüzden ben tekraren çağ açıp çağ kapattığımız gerçeğini akıllardan çıkarmamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunu başaran bir millet 21. yüzyılda yeni ve daha büyük hedefleri de gerçekleştirebilir ki bu yüzyılda Türkiye'yi lider ülke konumuna getirme hedefi hepimizin hedefidir. 21. yüzyılı da Türkiye yüzyılı yapma hedefi noktasında da elimizin güçlü olduğu inancını hep beraber taşımamız lazım. Ve bunu başarabiliriz. Çünkü daha huzurlu, daha adil, barış dolu, barışın hakim olduğu bir dünya istiyorsak bilhassa savunma sanayi anlamında elimizin güçlü olması lazım. Ne kadar caydırıcıysanız bu anlamdaki barışla alakalı politikalarınızın geçerliliği de o derecede fazladır diyorum. Ben çok da fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Çünkü bugün sözün asıl sahibi Yunus Bey, akademisyenlerimiz olacak. Çok saygıdeğer akademisyenlerimiz. Onların çok saygıdeğer sunumları olacak. Huzurlarınızda tekraren ben hem Makine Mühendisleri Odası Kayseri Şube Başkanımız Süleyman Varol Beyefendi'ye, buraya katılım sağlayan Savunma Bakanlığımız ve Savunma Sanayi Başkanlığımızın çok değerli temsilcilerine, bilhassa ev sahipliği yapan üniversitelerimize ama aynı zamanda da saygıdeğer genç kardeşlerim, yukarıda açılan standları mutlaka gezin ve mutlaka buralarda sorular sorun. Ve ülkenizin hangi konuma geldiğiyle emin olun, bu soruları sorup cevabınızı aldıkça da övüneceksiniz. Çünkü Türk övünmeye de layıktır. Bunu da yaşayıp hep beraber görelim. Ve ülkenize güveneceksiniz ve çalışacaksınız. İnşallah sizler de hem atalarınızdan hem de bugünlerde yapılanlardan çok daha büyük ilham alarak daha büyük işleri başarmaya muktedir olacaksınız. Çünkü bu kudret sizlerin damarlarınızda vardır diyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.